Merhaba, iyi akşamlar. Karsan, bunu galiba dün söz vermiştim, unuttum. İyi ki hatırlattılar. 2.80'ler Karsan'da bir şey var yani Ağustos'tan beri 2.80'e geliyor. İşte 3.310'a kaldırılıyor, 3.20'ye kaldırılıyor. Bir bant var. Açıkçası o bantta hareket ediyor. Bu sefer biraz tabii fazla saldı bu. Ama yani bir alttaki o 2.81'in altındaki destekten döndüğünü söylemek mümkün. 2.69.70'ten. Tabi oradan da salsaydı 2.50 beklenirdi arkasından. Şu anda yani şimdi çok kısadan bakarsak yine bir yükselen akım çizmeye başladı. Hani 2.93'te mi bitirdi bugün? Evet, 2.93'te bitirdi. Yani şimdi çok 8 burada koyarsanız 8 üstünün çok yakın yani 2.90. Şöyle söyleyeyim, 2.81'i falan bozmadan bu akım pek bozulmuş sayılmaz. Yani orası bir destek alanı olarak belirlenir. Yukarıda yani bu grafik devam ederse yukarıda da 3 lira 19 civarında bir direnci olur. Şimdi 50 günün üstüne çıkamadı henüz. Tabii 3 liranın üstünde gezinmeye başlar sonrası daha güvenli bir alan. Yani neticede 3 liranın üstünde gezmeye başladığı zaman kırılmadıkça yani 3 lira demeyeceğim de 50 gün ortalaması kırılmadıkça yukarı bir akım beklenir. Yani gitmek zorundadır da zaten. Yani şimdi matematik olarak vermek zorundadır ki 50 günün üstünde dursun. Dolayısıyla 50 gün üstü o açıdan daha güvenli bir alan. Geçerse de işte daha önce zaten ters yüz olduğu alan belli yani 3.35 alanı, oraya dikkat etmek lazım. Bunun dışında özel bir formasyon yok. Göstergeler ufak ufak yukarı bir yön. Şimdi şu RSI o 47'de ama kendi ortalamasını kesti. Yukarı bir yön vermeye başladı. Şeyde MACD'de tabii bu biraz daha geç gelir, hep söylüyorum. Yani eksi de şu an yok, özür dilerim, eksi de mi? Ha evet. Eksi 6'dan döndü. Şu anda eksi 5 civarında. Dolayısıyla sıfırın altında MACD'nin kesmesi iyidir. Yukarı yönün bir miktar daha devam edeceği anlamına gelebilir. Her zaman mı değil ama algoritmik olarak genellikle. Dolayısıyla orada bir kesişmeye gidiyor. Yani ama biraz momentuma ihtiyacı var. Onu da söyleyeyim. Yani kağıdın bir momentumda bir sıkıntısı var. Hacimde bir sıkıntısı var. Yani ortalama hacim bunun çok daha fazla, işte 80 milyon 70 milyon civarında. Şu anda 44 milyon hacimle işlem görüyor. Yani yükselirken de biraz hacim alışveriş olsa daha iyi olur. Dirençler hacimle kırıldığı zaman kırıldı kabul edilir. Öbür türlü de tabii kırılır da işte o zaman bir boğa tuzağı sorusu akıllara geliyor. Dolayısıyla bir momentumda bir kayıp görüyorum. Biraz daha böyle momentum yükselirse muhtemelen 50 günü kırması da yani 3 liranın üstüne yerleşmesi de çok da zor olmaz diye düşünüyorum. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar dilerim.